Ama ben bu akşam çok duygulandım. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Yeşil kubbe görününce gözüme, boynum büktüm, elim koydum yüzüme. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Kerem gibi canım yandı kavruldu. Şirin gibi ciğerimden vuruldum. Kerem gibi canım yandı kavruldu. Şirin gibi ciğerimden vuruldum. İstemeden Medine'den ayrıldım. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. İstemeden Medine'den ayrıldım. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Kafileye vardım, gözleri yaşlı. Ellerimi açtım Mevla'ya karşı. Kafileye vardım, gözleri yaşlı. Ellerimi açtım Mevla'ya karşı. Zemzeminden içtim Kabe'ye karşı. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Zemzeminden içtim Kabe'ye karşı. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. En iyi bildiğim ilahiler benim aklıma gelmiyor bak. Ama ben bu akşam çok duygulandım.